Evet arkadaşlar, şu anda Ariston kombimizin genleşme tankı delinmiş. İçinde havayla su olduğu için karıştırma oluyor. Ve tankımızın, genleşme tankımızı değiştireceğiz. Ariston kombimiz. Çekelim şöyle. Arızası e, suyu bar göstergesini e, üç dört bara kadar yükseltiyordu. Yükselttiğinden dolayı aşağıya su atıyor. Su attığı için de evde sıkıntı oluyordu. Sıkıntı, bütün sıkıntı şu parça. Genleşme tankı. Bunu değiştireceğiz. Evet. Fanımız. Şöyle gelsin bakalım. Devir daim pompamız burada. Yanma odamız. Ondan sonra ateşleme bobini, gaz monitörü. Evet. Durum böyle. Şurada bar göstergemiz var. Bar göstergemizi üç dörde kadar yükselttiği için kombi tahliyeden atıyor. Atması da yani evin rezillik olmasına neden oluyor. Ondan dolayı şu parçamızı değiştirdikten sonra Allah izin verirse bu sıkıntıyı çözeceğiz. Saygılarımla. Kapat.